Bu mektuplar mı geldi şeyden? Mesela
Sürücü, ben bunu konserde açıkladım.
Hmm.
Yani bunu size gönderiyoruz piyano. Olmadı çünkü okulumuzda ya da evimde piyano yok. Keşke okulumda olsaydı da sizin gibi piyano çalabilseydim. Dedim ki sizin piyanonuz gelecek dedim okulunuza, bana bir mektup yazmışsın diye. Bir de şöyle böyle bir şeyler yapıyorlar filan. Böyle bir sürü mektuplar yazmış.
Yani bir sanat.
İmkan sayesinde müziğe ilgisi olan pek çok öğrenci kendini geliştirme ve yeteneklerini ortaya koyma fırsatı bulacak. 2023 yılında yaşadığımız, hepimizi derinden sarsan bu acı depremler nedeniyle herkes elinden geleni elbette ki yapmaya çalıştı, yapmak istedi. Ben de bir sanatçı olarak tabii ki ailecek de çok sarsıldığımız bu dönemde Türkiye'mizin deprem bölgeleri için, o insanlarımıza sizlerin yanınızdayız diyebilmek için Bir Deprem adlı eser besteledim. Ve aynı zamanda geçtiğimiz yıl doğum günümde de bir iyilik hareketi başlatarak aynı zamanda bu bölgeye bir dikkat çekme amacıyla bir iyilik hareketi başlatarak bu sene böyle bir fırsat oldu ve deprem bölgelerimizi ziyaret etme fırsatım oldu ki Hatay Büyükşehir Belediye'mizin davetiyle bir konser vermek üzere Hatay'a davet aldım. Ve benim en güzel duygularımın, temennilerimin bir temsiliyeti olan Türkiye 100 adlı eserimi seve seve kendi rızasıyla öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, okul müdürlerimiz bunu seslendiriyorlar. Türkiye'nin dört bir yanında, her bir köşesinde coşkuyla, sevgiyle ve ben de buna karşı bir kayıtsız kalamazdım elbette. Ve ben de o okullarımızla aynı zamanda Hatay bölgemize gitmişken buluşmak istedim. Hep beraber hem coşkuyla müziğimizi seslendirdik ve öğrencilerimiz o bölgelerde bana mektuplar yazıyorlar. İşte biz sizi çok takdir ediyoruz, sizi bir rol model görüyoruz. Biz de piyano çalmak isterdik, keşke piyanomuz olsaydı, keşke okulumuzda piyano olsaydı diye. Ve aynı zamanda bana da oraya gittiğimde çiçekler göndermek isteyen, okullara bağışlar yapmak isteyen bazı hayırseverler de söylemek isterim ki en son gittiğim zaman Hatay'da Antakya bölgesinde olan bir okulumuza bir hayırseverimiz benim hatırım için bir piyano bağışladılar. Çünkü hazır böyle bir istekte bulunmuşken öğrencilerimiz piyano istemişken böyle güzel bir harekete vesile olmuş olduk. Hatay'da Payas bölgesindeki Fen Lisesi bizlerin orada sağ olsunlar belediyemiz, Payas Belediyemiz, Payas Belediye Başkanlığımız, Kaymakamlığımız, İlçe Eğitim Müdürlüğümüzün de destekleriyle onların da himayelerinde böyle bir hızlı bir aksiyon alarak bu müzik sınıfının açılışını yaptık. Sağ olsunlar ki onlar da beni onur ettiler ve Okulun müzik sınıfına ismimi verdiler. Turan Manafzade Müzik Sınıfı açılışı oldu. Geleceğimizin aydınlık insanları, geleceğimizin aydınlık yüzleri, böyle bir sevgi ve ilgi gösterdikleri bir insan olmak, bir kadın olarak bu duyguyu genç bir yaşta yaşamak beni gerçekten çok farklı duygulara yöneltti. Ve o insanların beni hani gördükleri o kutsal sevgi olarak, varlık olarak gördükleri o kutsalı aynı zamanda ben de korumaya çalışıyorum. Ben de aynı şekilde elimden geldiğince Türkiye 100. yılına yaptığım bu güzel marşın güzelliklere vesile olmasını her fırsatta özellikle temenni ediyorum. Hatay'da bulunduğum sırada konteyner evleri de ziyaret ettim. Oradaki insanlarla sohbetlerimiz, o civardaki halkla buluşmam, onlara çok sorular sordum. Yani kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Hani burada olmak nasıl bir duygu? Bizler çok farklı hayatlar yaşıyorken konteyner evlerinde kalan ve şehirlerini terk etmeyen insanları gerçekten orada ziyaret etmek bambaşka bir empati duygusu yaratıyor insanda. Bugüne kadar tabii yazılan mektupların yanında elbette ki deprem bölgemizde yazılan mektuplarda çok farklı, daha farklı bir duygu hissettim. Bir öğrencimiz bana hiç hayatınızda pes ettiniz mi diye sormuş. Ben ona hiçbir zaman pes etmedim. Pes edecek gibi oldum ama hiçbir zaman vazgeçmedim. Hep sevdiğim şeylerin, istediğim her şeyin peşinden gittim. Sevgi emek ister ve hayal edebildiğimiz her şeyin gerçek olduğuna inanıyorum. Aynı zamanda fen lisemizde, müzik sınıfı açtığımız fen lisemizde ki öğrencilerimizin bana mektuplarını okurken gerçekten ağladım. Ve bana motivasyon kaynağımı soranlar olmuş. Nasıl bu kadar mesleki olarak çeşitlilik, piyano, orkestra şefliği, besteciliği bir arada nasıl yürütebildiğimi merak etmişler. Ve kendilerini bu anlamda kariyer seçimlerinde örnek olabilecek bir kişilik olduğumu söylemeleri benim için bir onur oldu gerçekten.
Dünyanın birçok yerinde konserlere, sahnelere çıkıyorum tabii ki. Farklı farklı repertuarla. Hemen hemen ikinci konserin birinci konserin repertuarını, programını tekrarlamıyor. Yani bu da büyük bir programa sahip olduğumun kanıtıdır. Bununla elbette ki gurur duyuyorum. Her konsere de ayrıcalığı vardır. Her konsere ayrıca hazırlanmak lazım. Her bir konserin de bir anısı vardır, bir ithafı vardır. Mesela yakın günlerde 25 Mayıs 2025 Ankara Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın tarihi salonunda sahneye çıkacağım. Ankara sanatseverlerini büyük memnuniyetle davet ediyorum. Çünkü Ankara sanatseverleri müziği çok iyi dinlemeyi biliyorlar, çok değer vermeyi biliyorlar. Bu sebepten saygım da büyüktür kendilerine. Beklerim salonda sürprizler de yaşanabilir. İnşallah bu konseri aslında ben Bütün Şark dünyasında ilk demokratik cumhuriyet olan Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin 107. yılına ithaf ediyorum. Fakat bu konser aynı zamanda dünyada geçen sene, bu sene kutlanan birçok ünlü bestecilerin, Strauss'ların, Kreisler'lerin eserlerinin de gibi eserler de belki de premieri olacaktır Türkiye'de. Onları icra edeceğim. Evet, doğrudur. Onları icra edeceğim ve onun yanı sıra elbette ki bu konserde aynı zamanda Türk dünyasına, Müslüman Şark dünyasında ilk operayı bestelemiş, bu sene 140. Yıl dönümünü kutladığımız büyük dahi, hem besteci hem mütefekkir büyük şahsiyet Üzeyir Bey Hacıbeyli'nin de eserini seslendireceğim. Yeni işleme olarak Cengi eserini çalacağım.